Bir hayaletimin oyununa hoş geldiniz. Kurallar çok basit. Belirlenen ruhumuz kazanana kadar evi terk edemez. Görünmez kediye büyük bir karşılama yapalım. Gençleri çok sevmez şey görünmez.
Selam dostlar, bugün sizlerle beraber efsanevi bir videoda beraberiz. Ama bugünkü videomuzda neyden bahsedeceğimizi siz zaten kapak fotoğrafından görüyorsanız kesinlikle biliyorsunuz. Ama bilmiyorsanız size detaylı bir şekilde neyden bahsedeceğimiz hakkında konuşalım. Bildiğiniz gibi Disney Channel hakkında birçok video yapmıştık ve keza Disney Channel'ı nasıl açacağımızı ve nasıl geri dönebileceği hakkında birçok şeyden de bahsetmiştik. Ve bu video ile beraber Disney Channel açılacak mı açılmayacak mı sorusuna hem güzel bir cevap vereceğiz hem de Kasım ayı içerisinde neler yapacağımızı her türlü konuşacağız. Öncelikle bu videoda bayağı eğlenmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü bu video bayağı eğlenceli olacak ve videoda bayağı eğleneceksiniz. Ve kesinlikle şunun da sözünü sizlere veriyorum ki evet arkadaşlar, Disney Channel açılacak ve Kasım ayı içerisinde herkes bayağı eğlenecek. Ve kısaca da söylemek gerekirse bu konuda vazgeçmeyeceğiz ve Disney Channel'ı nasıl açacağımızı da detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. İsterseniz videoyu da fazla uzatmadan videoya geçmek istiyoruz. Videoda eğlenmeyi ve tabii ki videoda keyfini çıkarmayı unutmayın. Videonun sonunda da nasıl Disney Channel açılacağını da öğreneceksiniz. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Öncelikle biz Disney Channel'ı uzun bir süre boyunca açmayı planlamıştık. Keza birçok isim bunun olamayacağını, TV üzerinde Disney Channel'ı açamayacağımızı defalarca kez söylediler. Fakat bizim açacağımız bu Disney Channel'ın tabii ki TV üzerinde açılması ihtimallerin dışındaydı. Çünkü TV üzerinde açmak için lisans izni almanız gerekiyor ve lisanstan ziyade de onun vergileri bulunuyor. Yani TV üzerinde zaten Disney Channel açmak gerçekten hiç kolay değil ama biz Disney Channel'ı nasıl açacak, insanlar bunu merak ediyordu. Biz defalarca kez Disney Channel'ı TV üzerinden değil de canlı olarak açacağımızı ve herkesin Disney Channel izleyeceğini defalarca kez söyledik. Ama insanlar tekrar ve tekrar bunu farklı şekilde yorumladığı için ne oldu sonuç olarak? Dediler ki Disney Channel açılmayacak, aslında yalan atıyorlar ve bir nevi de olsun bizlere iftira attılar, belli başlı konular hakkında konuştular. Ama biz yeniden ve yeniden söylüyoruz ki biz Disney Channel'ı açacağız arkadaşlar.
Kasım ayı içerisinde Disney Channel sonunda gelecek ve birçok kişi Türkçe dublaj olarak eski Disney Channel yapımlarını, çizgi dizilerini izleyebilecek. Keza farklı farklı fikirlerimiz de varken onları da yakın vakitlerde detaylı bir şekilde konuşacağız. Yani sadece Disney Channel açacağız demek de açmayacağız. Birçok şey de yapacağız ve birçok kişi de aslında Disney Channel'ın nasıl açıldığını gördükten sonra gerçekten de bizim bayağı emek harcadığımızı ve birçok şey yaptığımızı öğrenecekler. Keza biz videoları atarken de sizlerin neler yaşadığımızı, videoların ne durumda olduğunu her birini detaylı olarak anlatacağız. Bakın arkadaşlar, bunun kaçarı yok. Kesin bir şekilde Disney Channel'ı açıyoruz ve bu videoyla beraber de doğrulamak istiyorum. Çünkü insanların kafasında soru işaretleri var. Nasıl açacaksın, nasıl şey yapacaksın? Arkadaşlar, Disney Channel'ı kesin açacağız. Şu anda Esrarengiz Kasaba'nın ilk sezonunu bitirdik. İkinci sezonunu hazırlamaya başladık. İkinci sezonu bittikten sonra da Disney Channel'a ekleyeceğiz. Ama şu anda yavaş yavaş geliyor. Ondan sonra The Owl House yani Baykuş Evi, Amphibia ve benzeri şeyler de gelecek. Sadece size bu konuda tek ricamız var arkadaşlar. Biraz sabırlı olun. Gerçekten uzun bir süre gerekiyor. Tüm çizgi dizileri ayarlamamız lazım. Baykuş Evi'nden tutun Amphibia'ya, Amphibia'dan tutun Kim Possible'a, Boyster'a kadar birçok çizgi diziyi hazırlıyoruz. Keza Disney Plus'tan aldığımız tüm çizgi dizileri inanılmaz kalitede kliplere ayrılıp onları canlı olarak sizle paylaşmak istiyoruz. Ve hatta bilmeyen arkadaşlar için 2023'ün Kasım ayı içerisinde 24 saat aralıksız devam eden 7/24'lük canlı yayını izleyen siz takipçiler nasıl Disney Channel'ın açıldığını görünce şaşkınlıktan havalara uçacaksınız. Ama dediğimiz gibi şok olmamak için kendinizi de zor tutmayın. Çünkü her şeyini ayarlıyoruz Disney Channel'ın ve izlerken keyif alacaksınız. Bayağı da eğleneceksiniz ve aynı zamanda insanlar bizim açtığımız Disney Channel'ı gördükten sonra bunun nasıl gerçek olduğunu merak edecekler. Nasıl yapabildiğimizi düşünecekler. Ama biz de yeniden ve yeniden söylediğimiz gibi şu anda bunu saklıyoruz. Söylememeyi tercih ediyoruz. Ama 2023 Kasım ayıyla beraber Disney Channel'ın nasıl açacağını gördükten sonra insanların aslında bizim yalan atmadığımızı, bayağı uğraştığımızı da anlayacaklar. Ne diyelim, ondan sonra artık onlar nasıl utanır artık orasını zevkle izleyeceğiz. Ama Disney Channel'ın Kasım'da açılacağını söylemek isterim ve yakın vakitlerde de bunun tarihini de vereceğim arkadaşlar. Tarihini verdikten sonra herkes Disney Channel'ın ne zaman açacağını artık gün sayabilecek. Kesin olarak söylüyorum ki inanılmaz şeyler geliyor arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar Kasım ayına kadar açmaya çalışacağız. Canlı yayınlar gelecek. Her birini izleyebileceksiniz. Yani efsane bir şeyler olacak. Bayağı güzel videolar gelecek. Onların haricinde Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu hakkında yakın vakitlerde çok önemli bir bilgi paylaşacağım. Lütfen o haberi de beklemeyi unutmayın. Aynı zamanda Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu hakkında efsane bilgi gelecek ve bunların yanı sıra da Disney Channel hakkında daha fazla videolar da gelmeye devam edecek. Bu süreci heyecanlanmamanız için defalarca kez yavaş yavaş anlatacağız ve herkes kesinlikle bayağı eğlenecek. Ne diyelim, bu noktadan sonra artık Disney Channel'ın açılması ve bizim de efsane videolar yapmamız ile bayağı eğleneceksiniz ve videoları izlerken de bayağı keyif alacağınızı da bilmekteyiz.
Her neyse arkadaşlar, bu konuyu fazla uzatmak istemiyorum. Bu videoda sizlere en azından bir tarih vermek istedim. Kasım'da nasıl açılacağını ve hatta açılırken nelerin olacağını detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Sadece şu kadarını söyleyebilirim ki Disney Channel açıldığı vakit herkes bayağı şok olacak. Ve oğlum bunu nasıl yapmışlar, 24 saat canlı yayın nasıl olabilir diye tabii ki birçok insan şaşıracak. Ama şu kadarını da söyleyebilirim ki Disney Channel Kasım 2023'te açılıyor. Yakın vakitlerde gününü de vereceğim ve herkes bayağı eğlenecek. Şimdiden sizlere tabii ki ne diyebilirim? Bekleyeceksiniz. Sabır ile bekleyin ve sadece eğlenin. Şimdilik bu kadar anlatacaklarımızdı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda düşüncelerinizi de merak ettiğim için yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Bunların haricinde de şu anda ekranda gördüğünüz bir kanalımız var arkadaşlar. Bu kanaldan da Disney Channel hakkında olsun, Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu hakkında olsun videolar gelecek. Lütfen o kanala gidip takip etmeyi unutmayın. Videoları da izleyebilirsiniz. O kanaldan da içerik çıkartacağız. Yani o kanala da bir şeyler üretmeyi planlıyoruz. Bunu da şimdiden söylemek isteriz. Onun dışında kanala da abone olmayı unutmayın. Şimdilik başka harika videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.